Kerem ne yapıyorsun?
Anneanneciğim ben spor yapıyorum.
Spor mu yapıyorsun?
Hı hı.
Ha, yap bakayım. Öyle yapınca güçleniyor musun?
Evet bu bir ay.
O bir ağırlık mı?
Evet hayır.
Evet, o nereni güçlendiriyor? Kollarını mı güçlendiriyor?
Anneanne.
Efendim?
Babamla destek ya.
Evet.
Şimdi.
Çalış bakayım, çalıştır bakayım. İki kolunla da çalıştır. İki kolunu da çalıştır bakalım. Kaan susar mısın Kaan? Abin spor yapıyor. Bak abin burada ağırlık çalışıyor. Bir susar mısın? Sus. Ağırlık çalışıyor çocuğum. Kollarını güçlendiriyor. Aferin oğluma. Ne kadar
Anneanne.
Görüşürüz.
Yapmış. Anneanne.
Çok mu ağır?
Evet.
Oh. Oh.
Anneanne çok pis yapmış.
Pislenmiş mi? Ne yapalım?
Ya bu süpürgeyi taşıyalım.
Tamam, sporunu yap. Birazdan süpürgeyi açalım. Evi süpürelim.
Anneanne süpürümü yaptım.
Birazcık daha yap. İyice güçlensin ki işlerini güzel yapabilirsin.
Güçlendim anneanne.
Güçlendin mi?
Evet. Şimdi robot süpürgeyi açayım.
Tamam.
Hadi. Ben robot süpürgeyi taşıyayım.
Hadi çalış, ağırlığını çalış.
Yok taşıma.
Nasıl? Ama sporun yarıda kaldı oğlum.
Yok.
Hadi. Güçlenemeyeceksin. O zaman ben biraz ağırlık çalışayım. Sen çalışamıyorsun, ben çalışayım, güçleneyim.
Ben güçleneceğim.
Hayır, ben güçleneceğim. Ver bakayım bana. Sen güçlenemezsin, ben biraz güçlenmem lazım. Oy. Şu tarafta yap, şu tarafta hadi. Hadi. Oh. Biraz diğer kolunu güçlendir. Evet. Oh. Ne kadar güçlü maşallah. Nasıl kaldırıyor, arkaya götürüyor. Biraz da diğer kolunu çalıştır oğlum. Biraz da onu çalıştır, çalıştır, çalıştır. Öyle mi? Arkaya mı götürmek lazım? Düşüyorsun galiba. Ağırlığı taşıyamadı Kerem ve yıkıldı. <laughs> Ne yapıyorsun? Aa, ah sakatlandı. Sporcu sakatlandı galiba. Şimdi Aycı'nın yanına gidiyor. Aycı'ya herhalde söyleyecek sakatlandığını. Aycı'ya bir şey mi söyleyecek acaba Kerem? Kerem Aycı'nın yanına mı gidiyor acaba Kerem? Yoksa Aycık kardeş, bu arkadaşınız Kerem. Soyadı neydi Kerem'in? Kerem soyadın neydi Kerem?
Tamam.
Kerem yok oldu. Evet. Kerem gizli bölmelere girdi. Kerem evet. Kerem artık eve gitmeye. Evet, Kerem'le biz artık Ayıcık biz gitmek üzereyiz. Gideceğiz evimize. Sana iyi günler diliyoruz. Kerem, Ayıcık'a bir şey söylemek istiyor musun?
Ben size dokundum.
Niye dokundun? O zaman ona hoşça kal, iyi günler de, biz gidiyoruz de. De Ayıcık seni bize götüreyim mi de? Bize gelmek ister misin de.
Biz gelmek ister misin?
Evet, Ayıcık ve Ayıcık Kerem altına aldı. Evet, Ayıcık güçlü. Kerem güçsüz kaldı. Ayıcığın altında kaldı. Kerem neredesin? Durumun iyi mi? Yaralı mısın? Ambulans çağırayım mı?
Hayır.
Evet, Kerem zorlukla çıkıyor Ayıcığın altından. Ayıcık, koca Ayıcık Kerem'i sardı. Ve Kerem, evet Kerem ne yapıyor? Kerem de Ayıcığı aldı. Evet, tuş. Kerem Ayıcık'ı yıktı. Evet. Ayıcık, evet. Kim kimi yıktı bakayım? Galiba Ayıcık yıkıldı. Evet, Kerem Ayıcı. Oo, Kerem ne kadar güçlenmiş. Ama Kerem'i göremiyorum. Kerem Ayıcık'ın altında kaldı galiba. Neredesin Kerem? İyi misin?
Hayır, ben Ayıcığı suya yaptım dedi.
Evet. Güreş mi tuttunuz Ayıcık'la? Güreşiyor musun Ayıcık'la?
Hayır.
Ne yapıyorsun?
Böyle böyle.
Evet. Ve wow, Kerem güçlü. Ayıcığı tuş etti. Evet Ayıcık. Oo, yıkıldın Ayıcık. Kalk bakalım nasıl, durumun nasıl? Kalk, kaldıralım onu bir. Bir kaldıralım Ayıcığı. Kaldıralım, kaldıralım. Gel bakayım Ayıcık, ne oldu sana? Sana neler oldu? Kerem seni yıktı mı? Kerem Ayıcık'a bir şey getirdi. Ne veriyorsun?
Senin gofretin.
Eline gofret mi veriyorsun? Ayıcık gofret yer mi? Aa, o da tuttu. Ayıcık da elinde tutuyor. Evet, Ayıcık yıkıldı Kerem. Kaldıralım mı zavallı hayvancağızı? Şuraya bir otursun, çok yoruldu.
Gofreti sonra yersin. Ay, elinde top yersin.
Verdim. Ne verdin ona?
Gofret.
Evet. Acıkmış mı? Ayıcıklar gofret yer mi? Ayıcık sen gofret yer misin? Bu ayıcık da hiç konuşmuyor Kerem.
Evet yiyeyim, evet yiyeyim.
Konuşuyor mu? Aa, konuştu galiba.
Bir ses duydum. Kim konuştu acaba? Ayıcık mı konuştu?
Hı.
Nasıl konuştu? Bir daha konuşsun, ben de duymak istiyorum. Ayıcık ne yapıyorsun? İyi misin Ayıcık?
Evet iyiyim, ben gofret yiyeyim.
Aa, ilk defa görüyorum ayıcıkların gofret yediğini. Kerem, bu ay biraz mutsuz mu gözüküyor? Neden böyle hiç konuşmuyor? Sordun mu arkadaşına nesi varmış?
Evet doğru. Evet doğru. Dur sana bir şey getirmiyorum.
Bu ne kadar büyük bir ayıcık değil mi Kerem? Kerem, sanki ayıcığın bir tane yavrusu var. Aa, bir tane yavrusu var Kerem. Elinde tutsun yavrusunu. Aa, bunun bir yavru kuzusu varmış.
Ay.
Ay, küçük yavrusu da varmış ayıcığın. Ay, annesini özlemiş. Nereden geldi? Ay, ver ver ya, yazık. Kavuşmuş yavrusuna. Al canım canım. Ayrılmışlar bunlar Kerem.
Ay şunu bir.
Ay ay, yazık yazık yazık. Annesini seviyor Kerem.
Ay.
Ay, nasıl sarılmış annesine. Ayıcık da nasıl annesine sarılmış Kerem.
Ay annesine.
Ay, evet, annesine sarılmış Kerem. Ayıcık annesini çok özlemiş, öpüyor. Ay, annesini öpüyor. Yazık. Ay.
Tamam tamam tamam.
Tamam, geldi kuzun de geldi. Yavrucuğun yanında artık üzülmedi.
Üzülme.
Bak senin de kuzun geldi de yavrucuğun geldi de. Ay, annesini mi öpüyor?
Ay seni de top bende.
Annesini çok özledim. Aa, bir tane de köpek mi geldi?
Haf haf.
Evet Ayıcık.